Bizim bu sene ligde kalmamız evet başarıdır ama bana göre, şahsıma göre başarı değildir. Niçin? Bizim önümüzde bir enkaz var. Sezon sonumuz geldiğimizde de bu transfer açılmayacağına benim bildiğim kadar herkes biliyordu, kamuoyu da biliyordu. Bu işin olabiliri ancak şirket. Şirketleşme olursa bu kulübün önleri açılacağını söyledim. Futbolcuları arıyorum. Bütün hepsini görüşüyorum. 1 TL indirim yapmıyorlar. Arkadaş ya bu kulübün önünü açalım. Kurtaralım. Ulaşamıyoruz bile ya. Cevap da vermiyorlar. Tamam. Hoca da gönderdik. Kim var burada? Futbolcu kardeşlerimiz var. Sonuç ben mi çıkıp oynayacağım arkadaşlar aşağıda? Ya da bizler yönetici olarak çıkacağız oynayacağız. Ne yapabileceğiz ya? Elimizde kadromuz bu. Her şey üst üste geliyor kardeşim. Sonuç alamadık yani. 2 puanda kaldık. Düşünüyoruz. Kongre kararı alalım. Evet aldık. 15 gün içerisinde bir çıkmazdayız. Ben <laughs> bugün de söylüyorum. O yıl sonunda da söylüyorum arkadaşlar. Varsa bir arkadaşımız hazırladıysa kendisine çıksın gelsin. Çıksın gelsin ki ben şunları hazırladım, bizi devretmeye hazırız. Biz bu hafta içerisinde şirketleşme ile ilgili tüzük değişikliği kongre kararımızı aldık. 15 gün içerisinde bizim kararımızda tüzük değişikliğimizde yapıp şirketleşme konusunu, hem biliyorsunuz yeni yasaya göre yapılması gereken bir şirketleşme konusu var. Bunu yapıp Allah nasip ederse de bu ilk yarı sonuna kadar da bu şirketleşmeyi bitirip bu şirketleşmeyi başarıp bu transfer tahtasını ne yapıp ne yapıp aşmayı planlıyoruz.